Merhaba arkadaşlar. Bugün Yeşiltepe Köyü'ndeyiz. Yeşiltepe Köyü'nde Süleyman abimle birlikteyiz. Süleyman abi yılların birikimi olan tecrübeli bir esnafımız ve şu anda bugün kendisine konuk olduk. Bizi çok güzel ağırladı. Kendisine hasreten teşekkür ediyorum. Sözlerimi uzatmadan sözü Süleyman abiye bırakıyorum. Süleyman abi merhaba.
Merhaba canım.
Bugün bizlere nasıl bir sürprizler hazırladınız? Neler var bugün? Sizden dinleyelim.
Vallahi işte sizler için elimden geldiği kadar yapıyoruz. Size hizmet için buradayız. Tüm gelen arkadaşlar için ani bir şekilde hizmete hazırız ve yapıyoruz Allah'ın izniyle.
Ayrıca arkadaşlar ben söylemeyi unuttum. Süleyman abi bir güzel bir işletme sahibi burada. Gelen insanlara yemek ikramında bulunuyor. Tabii ki insanların ücretiyle yemek veriyor ama garibanlardan, şehit ailelerinden falan kesinlikle yemek parası almıyor. Bu kadar duyarlı güzel bir abimiz. Bu konuda da ayrıca kendisini tebrik ediyorum. Süleyman abinin bir de geçmişten gelen bir ses güzelliği var diye bahsetti arkadaşlar ben buraya geldiğimde. Süleyman abiden o yüzden güzel eserler dinlemek istiyoruz bugün. Süleyman abi hangi eserle giriyoruz, başlıyoruz?
Bilemedim kıymetimi, kadrimi.
Peki buyurun efendim, sizdeyiz.
Bilemedim kıymetimi, kadrimi. Hata benim, günah benim, suç benim. Elimle içtin aşkın zehrini. Hata benim, günah benim, suç benim. Of, benim suç benim. Elimle içtin aşkın zehrini. Hata benim, günah benim, suç benim. Benim suç benim. Bir günden bir güne sormadım seni. Körüymüş gözlerim, görmedim seni. Beni mecnun eylemiştin ben beni. Hata benim, günah benim, suç benim.
Beni mecnun eylemiştin ben beni, hata benim günah, benim suç benim of, benim suç benim.
Yüreğinize sağlık, teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.
Süleyman abi, peki bu güzel sesin bir geçmişi var mı? Bir birikimi var mı? Bir tecrübe var mı? Çok güzel söylüyorsunuz.
Tecrübem var ama değerlendirmedik daha doğrusu.
Nasıl bir tecrübe oldu mesela?
Mesela 69'da
Evet.
her türlü kursa girdim ve kursları kazandım. 69'larda benim hocam vardı. Belki rahmet olmuştu, rahmetli olmuş. Her tüm işlemleri bitirdi. Geldi sağ olsun, eğer ölmüşse Allah rahmet eylesin tekrar. Geldi babamın yanına, dedi ben Süleyman'ı götürürüm. İşlemleri bitirdik, İstanbul'a gidiyoruz. Rahmetlik babam der ki, yok vallahi ben gönderemem. Hocam dedi ki, amca, baba çocuğuna bir şey olursa gözüme bir şey olur. O rahmetli hocam eğer ölmüşse Allah rahmet etsin, Azmi Ordan adında. Babam dedi ki yok ben göndermeyeceğim. Ya amca yaptık, bitirdik, işlemleri gideceğiz ya. Oğlun şöhret olacak. Yok, olmaz dedi. Ve hocam üzülerek çekip gitti.
Peki ama o dönemlerde yanılmıyorsam Ferdi Tayfur, Müslüm Gürses'in tam gençlik dönemleri
Ferdi Tayfur daha yoktu. İbrahim Tatlıses bile yoktu.
yok muydu?
69'larda. İbrahim Tatlıses, Ferdi Tayfur bunlar 79'dan sonra çıktılar.
Evet. O dönemde o zaman Müslüm Gürses rahmetli.
Müslüm Gürses rahmetli vardı. Benim tanıdığım o zaman rahmetli Müslüm Gürses, Ahmet Çiçek. Müslüm Gürses 33'te çalışıyordu Tarsus'ta.
Evet.
Ahmet Çiçek Akdeniz'de. Biz de o dönemde Köşk pavyonunda, özür diliyorum pavyon olarak dedim de, Köşk gazinosunda çalışıyorduk o dönemde.
Evet.
79'larda.
O dönemde rahmetli Müslüm Gürses de mi oradaydı görevde?
Tabii tabii Tarsus'taydı o.
Anladım. O da bir gazinosunda, 33 gazinosunda çalışıyordu o dönem.
Tarsus'ta 33 gazinosunda. Evet.
Nereden nereye? Babanın müsaade etmemesi belki de bir yıldızın daha böyle bu şekilde kaybolmasına neden olmuştur.
Evet.
Tabii her şeyde bir hayır vardır diyoruz.
Mutlaka, mutlaka.